Merhaba çocuklar. Geometrik şekiller ve cisimler dersimize hoş geldiniz. Dersimize geometrik şekillerle başlayalım. İlk olarak köşe ve kenarın tanımına bakalım. Köşe iki kenarın birleştiği yerdir. Kenar ise iki köşeyi birleştiren doğrudur. Bunun için bambu çubuklarımızdan faydalanacağız. Kareyi tanıyarak başlayalım. Evet, ne demiştik köşeye? İki kenarın birleştiği yerdir. Evet, köşeleri belirgin olarak göstermek için bambu çubuklarımızın rengini değiştirdim. Evet, köşelerimiz bu şekilde birleştirmek için kullanacağız. Evet, iki kenarın birleştiği, iki kenarımız var. Bunları birleştireceğim. Bunların birleştiği yere biz ne diyorduk? Köşe diyorduk. Evet, bakın köşe iki kenarı birleştirdi. Evet, iki köşeyi birleştiren doğruya da biz kenar diyorduk. Bakın bir köşem var ve diğer köşemi bakın bu kenar yardımıyla birleştiriyorum. İki kö- köşeyi birleştiren doğru ya da kenar diyoruz. Evet, karemizi oluşturalım. Karenin dört kenarı vardır ve her biri birbirine eşittir. Dört tane de köşesi vardır. Evet, görelim. bir, iki, üç, dört. dört köşesi ve bir, iki, üç, dört. dört tane de eşit kenarı vardır. Bambu çubuklarımız boyları birbirine eşittir. Kenarı karenin görüyoruz. Geometrik şekillerimizden üçgenle devam edelim. Evet, üçgenin üç kenarı vardır. Ne demiştik kenar? Köşeleri birleştirir. Bakın üçgenin köşelerini birleştiren üç tane kenarı vardır ve aynı zamanda üç köşesi bulunmaktadır. bir, iki, üç. Evet, boyut olarak değişse de üçgenin her zaman üç kenarı ve üç köşesi bulunmaktadır. Evet, köşelerini nokta ile gösteriyorum. Bakın üç tane köşesi ve üç kenarı bulunmaktadır. bir, iki, üç.
Kenarları eşit ya da farklı olabilir ama her zaman üç tane kenarı vardır. Eşit ya da farklı derken ne demek istedik? Bakın buradaki üçgenimizde bu kenarı uzun, şu kenarları da birbirine eşit. Yani üçü farklı, ikisi aynı, bir kenarı farklı uzunlukta. Geometrik şekillerimizden daire. Dairenin kare ve üçgen gibi kenarı ve köşesi yoktur. Geometrik şekillerimizden dikdörtgen. Dikdörtgenin de dört kenarı, dört köşesi vardır. İki kenarı uzun, iki kenarı kısadır. Dikdörtgenimizi de bambu çubuklarıyla gösterelim. Evet, ne dedik? İki kenarı kısa, iki kenarı da uzundur. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Daha net anlamak için şu şekilde rengini değiştirelim. Evet, ne demiştik? Dört köşesi var. Şu şekilde iki köşeyi birleştiren doğruya biz ne diyorduk? Kenar. Evet, kenarımız iki köşeyi birleştirdi. Sonra diğer kenarımızı takıyoruz. Evet, karşılıklı kenarları eşit dedik. O yüzden karşılıklı koyuyoruz. Evet. Görüyoruz. İki kenarı kısa, iki kenarı uzun ve karşılıklı kenarları birbirine eşit. Yani aynı uzunlukta. Dört tane köşesi bulunmaktadır. Dersimize geometrik cisimlerle devam ediyoruz. Evet, geometrik cisimlerden küp ile başlayalım. Küp. Bakın, gördüğümüz gibi her yüzü eşit. Hangi şekilden oluşuyor? Kareden oluşmaktadır. altı tane yüzü vardır. Evet, bunu zar üzerinde görelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane eşit kareden oluşmaktadır. Yani bu kareler onun yüzüdür. altı tane yüzü vardır. Ve sekiz tane köşesi bulunmaktadır. Evet, görüyoruz şimdi.
Bakın şurada işaretleme yapalım. bir, iki, şuralar, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane köşesi vardır. Şimdi burada açılımına bakalım. Bakın. Evet, eşit kaç tane kareden oluşuyor demiştik? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kareden oluşuyor. Evet, ben bir küpüm. Açılımı bu şekilde birleştirdiğimizde aynı bu şekilde bir küp elde edeceğiz. Ve kaç tane köşesi vardı saymıştık? sekiz köşem ve altı tane eşit kareden oluşan yüzü vardı. Kare prizma. Kare prizma altı tane geometrik şekilden oluşmaktadır. Burada da gördüğümüz gibi sayalım. bir, iki, üç, dört. Bunların dört tanesi dikdörtgen ve iki tanesi de kareden oluşmaktadır. Toplamda altı tane geometrik şekilden oluşur. Evet, şimdi kare prizmaya burada örnek görüyoruz. Bakın karşılıklı kareler eşittir. Ve şu kenar kısımlarda dikdörtgenden oluşmaktadır ve dört tanedir. bir, şöyle isterseniz yazalım. bir, siyahla yazalım. bir, iki, üç ve dört. dört tane dikdörtgenden oluşmaktadır. Ve iki tane kare vardır. altı geometrik şekilden oluşur. Ve aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de köşesi vardır. Evet, ben bir kare prizmayı sekiz köşem ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüzüm vardır. Bunlardan iki tanesi karşılıklı kare ve dört tane eşit dikdörtgenden oluşmaktadır.
Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmanın altı tane dikdörtgenden oluşan yüzü vardır. Bunların her biri dikdörtgenden oluşmaktadır. Karşılıklı yüzlerde bulunanlar birbirine eştir. Hemen burada görüyoruz. Bakın karşılıklı dedi. Şu kısım bakın bir, iki. Bunlar birbirine eşittir. Aynı şekilde bakın bu tarafla bu tarafta birbirine eşittir. Bakın yıldız yapalım. Bunlar birbirine eş. Aynı şekilde şu kısımla bir çember çizelim. Evet, bunlar da birbirine eştir. Sayalım. bir, iki, üç, dört, tekrar sayıyorum. beş ve altı. altı tane dikdörtgenden oluşmaktadır. Biz buna altı tane yüzü vardır diyeceğiz. Köşelerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de köşesi bulunmaktadır. Peçeteyi örnek verebiliriz. Bakın dikdörtgen karşılıklı eşit. Bu kısımla bu kısım birbirine eşit. Bu kısımla da bu kısım karşılıklı olmuş oluyor. Evet, burada diğer parçalarımızı da örnek verebiliriz. Şimdi ben bir dikdörtgen prizmayım. Evet, kaç köşemiz vardı? sekiz köşem ve altı yüzüm vardır. Karşılıklı yüzleri eşit olan dikdörtgenlerden oluşmaktadır. Ee, şurayı açıklama gereği duyacağım. Bunları kesip daha sonra dikdörtgen prizma oluşturmak için yapıştıracağımız kısımlar aklımız karışmasın şu kısımlar. Bakın alt ve üst şu kenarlar dikdörtgen, burası ve burası bakın katladıkça bu şekilde bir dikdörtgen prizma elde edeceğim. Karşılıklı şu kısım bakın iki tanesi aynı, şu ikisi aynı ve şu ikisi de aynı uzunlukta. Üçgen prizma. beş tane geometrik şekilden oluşurum. Bu şekillerden iki tanesi üçgen. Evet, görüyoruz bakın üçgen kısımları yıldızla gösterelim.
Ve üç tanesi dikdörtgendir. Evet, görüyoruz bakın dikdörtgen olduğunu. Onları da bir noktayla gösteriyorum. Bakın eş, bir, iki, ikisi eş. Üçgenler de karşılıklı eş bulunmaktadır. Karşılıklı yüzleri bakın yıldız yıldız ve nokta nokta koyduğum dikdörtgenler ve yıldız yıldız üçgenler birbirine eştir. Evet, diğer dikdörtgenimiz de alt kısımda yer almaktadır. Bu da farklıdır. Evet, kaç tane demiştik? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şekilden oluşur. Evet, köşelerine bakalım. Bakın kenarların birleştiği kısım iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de köşesi vardır. Evet, ben bir üçgen prizmayım. altı köşem ve beş yüzüm var. Evin çatısını örnek olarak verebiliriz. Koni. Koninin köşesi ve kenarı yoktur. Koninin şu sivri kısmı bizi yanıltmasın. Bakın kenarı olmadığı için oraya biz köşe diyemiyoruz. İki tane yüzeyi vardır. Biri eğri olan bu kısım ve alt kısmındaki çemberdir. Daire. Evet, iki tane, biri eğri ve düz olan çemberden oluşmakta. Açılımı da bu şekildedir bakın. Eğri bir yüzeyi ve düz bir şekli çemberi vardır. Evet, ben bir koniyim. İki yüzeyim var. Köşesi ve kenarı bulunmamaktadır. Geometrik cisimlerden silindir ile devam ediyoruz. Silindir üç geometrik şekilden oluşmaktadır. Bu şekillerden iki tanesi daire, bir tanesi dikdörtgendir. Açılımından da görüyoruz. Bakın bir, iki, iki tane daire ve bir dikdörtgenden oluşmaktadır. Evet, bunu kumbarayı örnek verebiliriz. Bakın şu kapağını çıkardığımda daireyi daha net göreceğiz. Şu tabi dolu olacak. Evet, şu alt kısımdan görebiliyoruz. Şurası da açılınca bakın görüyoruz dikdörtgenin. Şu şekilde birleştirdiğimde dikdörtgeni bu şekilde boş bir şekilde yapıyoruz ve şu daireleri kapattığımda silindiri oluşturmuş olacağız. Evet, silindiri şu şekilde gösterebiliriz. Silindirin üç tane yüzeyden oluştuğunu söylemiştik. İki tanesi daire ve bir tanesi dikdörtgendi. Dairenin bir daireler birbirine eştir karşılıklı olduğu için ve gördüğünüz üzere köşesi bulunmamaktadır. Ben bir silindirim. Kaç yüzü vardır? bir, iki daire ve bir dikdörtgen olmak üzere üç yüzü bulunmaktadır. bir, iki, üç. Şu kısımlar yapıştırma, kesip yapıştırınca aynı bu şekilde bir silindir oluşacak. Son geometrik cismimiz küre. Bir tane yüzü vardır. Nereden bakarsak bakalım görüntüsü aynıdır ve köşesi bulunmamaktadır. Bakın çeviriyorum. Yine aynı görüntüyü görmekteyiz ve bir tane yüzü vardır. Herhangi bir başka üçgen, kare, dikdörtgen bir geometrik şekli yoktur. Nereden bakarsak bakalım aynı görüntüye sahiptir. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerde görüşmek üzere. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.